Psikopat adında hesap açtım. Klanlara gidip yani kulüplere gidip oradakilerin düşük kupaların hesabını çalmaya çalışacağım. Bu bir deney videosu. Yani gerçekten çalmayacağım hesaplarını. Hemen şuradan güzel bir klan arıyoruz. altı Adapazar. Hemen burada birini davet edelim. Sosijopi diye biri. Yok, tek kişi olsun, tek kişi olsun, tek kişi olsun. Menüde biri var. Yok abi, şunlardan bir davet atalım. Evet arkadaşlar, bir tane e, takıma katıldım. Yazalım. Merhaba. Ben Laz. Şöyle yazalım. YouTuber olan sizin hesaplara iki milyar taş alıp cezalı kutu açılımı yapacağım. Ah, inandılar. Ee, Gmail verin. Şu an kayıttayım. Cebinde param var lan köpek dedi. Evet, ben Lazım. Milyon dört yüz bin abonem var. Orhan Çınar seksen iki et C. üç bin I Q, üç bin I Q. Alkışlayın oradan arkadaşlar, alkışlayın. Verdim kodumu. Ne? Hayır. Gmail ver. Lan kimler ne diyor bu, ne yaşıyor ya? Laz atasözünü söyle. Ya bu Laz'ı bile bilmiyor ki YouTuber olan. Allah'ın başkan yardımcısı. Bir dakika, biz buna bir şey yapalım. Yaranmaya çalışalım. Hiç atasözü bilmiyorum. Ya ben gerçekten Lazım. Salak mı yazdım? Sen bizi ne sandın salak? <laughs> Evet, <laughs> öyle gözüküyorsun. Ya lazım ben uzatma ver Gmail. Ben arkadaşlar açıklıyoruz, troll videosu çekiyordum. Size şaka yaptım. Kanalımın adı Pio. Ya sanki inandık. Arkadaşlar beni klandan attılar. Şimdi başka bir klan bulup oraya gideceğim. Az öncekiler yemedi. Ha şöyle bir on çevrim içi olan bir, bir yer bulmam lazım. Efsane grup, hadi bu da idare eder sekiz. Berat Ali Yılmaz. Ben zaten lazım Berat Ali Yılmaz'ı gördüm. Aa, Berat Ali. Ben de <laughs> lazım. Herkesin çakması var. Ee, hemen yazıyoruz. Ben lazım. Size iki milyar taş çekeceğim. Hesabınızı verin. Taş çekeyim. Video çekeyim. Evet, şu an error verdiler. Ne bana çek. Tamam çekerim. Ee, arkadaşlar dedi ki bana çek taş. Özelden davet at dedi. Çıktı arkadaşımız. Troll de olabilir. Gerçekten inanıyor da olabilir. Mustafa Bey bin yedi yüz altmış bak olabilir.
Gmail'ini ver. Alayım sana taş. Arkadaşlar bu arada size şeyi göstereyim ben. P U Y T. P U Y T yazıyoruz, tamam mı? Bunların alayı yalan. Sadece şu doksan üyelik var ya P U Y T. Bu doğru. Bir de şu P U Y T iki de ikinci klanımız. Yani buraya giriş için on beş bin kupa lazım. on beş bin kupa altı olanlar buraya gelebilir. Şu P U Y T üç yalancının teki. Bir de gerçek klan yazmış. <laughs> Aa, evet videoda mısın? Videoda mısın dedi. Evet videodayım. Arkadaşlar videoda mısın dedi. Ben de evet videodayım yazdım. E, Gmail ver taş alayım. Bir dakika şunu açayım, şu sorun çıkaracak Berat. Attım. Size ciddi söylüyorum, seksen saattir yazıyor. seksen saat oldu bak. seksen saat. Bekle, ben bilmiyorum nereden öğrenilir. Supercell I D'ye bağlamadım deme bana. Abi geç şunu, geç şunu, başkasını davet edelim. Arkadaşlar şurada yüz seksen kupalık Apollo var. Elite Apollo diye biri. Hemen bunu yazalım. Supercell I D'ye bağlamış herhalde, Barley var. Abi rahatsız etme. Merhaba. Ben Laz. YouTuber olan hesabını ver. Video çekeyim. iki milyar taş çekeyim. Ben de Apollo T V yedik yedik. Tamam, hesabını ver. Ya abi gelme işte. iki milyar taş çek çekeyim. Bir de bu adam da video çekiyormuş, dolandırıcı hesabımı çaldı diye video atıyormuş. Gerçek ne zaman dedi? Ee, tam şimdi yazdım. Bu hangi karakterleri var? Büyücü Barley yok herhalde. YouTube adı Laz. Ay Laz diyorum. Laz. Lan Apollo T V biliyorsun, Laz'ı mı bilmiyorsun? Yavuz Selim'le takılan kişiydi Apollo. Ya çıtlıkla oyun neye bakıyorsun ya? Barley bir şey söyleyeceğim, ne yapıyor? Yazıyor, o, o, o sonunda yazıyor. Gelme. Gelirsen öldürürüm seni. Bir sürü oyun oynayak. Hayır. Hemen ver hesabını. iki milyar taşını çekeyim. Arkadaşım lütfen insanı kanser etme. Tipe bak, çıldıracağım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bak Şeli önü. Lan zaten Şeli'yim ben. Ya bir yürü git ya. Arkadaşlar Kahraman yetmiş yedi diye biri var. Bunu çağırdım şimdi, bu arkadaşı çağırdım. Çok iyiydi yazdım, dur. Merhaba. Savaş seçiyor direkt. Ben Laz YouTuber olan hesabını ver sana. iki milyar taş çekeyim. Arkadaşım neden seksen saattir öyle diye bakıyorsun? Ha, tiplere bak, tiplere bak. Tiplere bak. Ya bu adamı sinir hastası eder. Yok yok. Yok yok. Salan tek hiçbir şey yazmıyor. Oyunda sohbet bölümünün olduğunu bilmiyordur. Onun hayır, bu kulüpten çıkma vakti gelmiş. Mustafa gel şimdi dolandırıcı. Aa bu da şey yapmış. Anlamış, bilerek yapıyor ya. Ee, troll videosu çektim. Kanalımın adı P Yarın izleyin. Bedava elmas nokta com otuz dört üye çevrim içi. Bedava elmas alanlardanım, kulübe katıl, elmas al. Arkadaşlar hemen şurada Alfa diye birine e, davet ettik. Reddet zaten. Red kim kabul etti ki bugün? Tına iki. Oha, iki kişiler. Merhaba. Ben Laz Ali. YouTuber'im. Ee, hesabını ver. iki. Hadi bu sefer iki milyar değil. iki milyar yüz milyon katrilyon. Evet. Abi şu an ikimiz birden adamın hesabını çalmaya çalışıyoruz. Ya abi bu da hesap çalma. Tamam tamam gittim ben sana. Bununkini çalmam, başkasınınkini çalacağım. Mert iki bin on diye biri. Elmas alıyor musun? Merhaba. Ben Laz. YouTuber'im. Hesabınızı verin. iki milyar taş alayım. <laughs> Adam ok dedi. <laughs> Hiçbir şey yok. Yalancı. Hayır, gerçeğim. Video gönderme. Ya bak, elindeki fırsatı tepme. Ver hesabını. Hesabını maxliyim. Leo Crow, Anka Crow Ali. Nasıl sallıyorum var ya, nasıl sallıyorum. Tamam dedi. Gmail ver. Kayıttayım şu an. Lan video çek. Kayıttayım diyorum zaten. Kayıttayım zaten. Salak mısın? Hesabı sen çalmayasın. Canlı yayın at. Ya ne diyor? Seri hesap ver. Hatta canlı yayın at diyor. Canlı yayın at diyor hala. Ya bir yürüyüp git şuradan, dur atamıyorum da ben çıkayım bari ya. Koskoca Laz senin için canlı yayın başlatacak. Abi senin telefonun Nonolive bile yüklü değildir. Neyin kafasını yaşıyorsun sen? Arkadaşlar buradan Satış Shopee diye birini hemen davet edelim. Tomar yedi yüz elli üç. Hemen. Merhaba kardeşim. Ben Laz. YouTuber olan. Hesabını ver. dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz katrilyon dokuz yüz doksan dokuz milyon alayım elmas. Elmas alayım. Video çekeceğim çünkü. Şaka şaka. iki bin taş alacağım. Merhaba, oha dedi. Adamın tepkisine bakar mısın? Tomar yedi yüz elli üç yazınca karakter çıkaracağını sanan birinden ne? Ben bunu sokakta görsem merhaba desem diyecek ki oha.
Thousand Later.
Arkadaşlar yaklaşık iki bin yıldır yazıyor arkadaşımız. Ee, yani umutla yazmasını bekliyorum. Elden ele destek olun. Bunda hayattan tek beklentim bunun yazması. Yazışını bir... Tamam veriyorum. Bir daha hesap çalma, ben mal mıyım? Evet malsın. <laughs> Hemen arkadaşlar başka birini davet edeceğim. Ee, kim? Paul diye biri. Evet, bu daveti kabul etmeyen türlerden. Ha, kabul ettin mi? Yok lan, etmemiş.